Ve ciddi manada bizim şu anda savunma sanayi ürünlerinde ihracatımız var. Şu anda Bayraktar yetiştiremiyor. Tabii asıl gelen tabii bu Kızıl Elma, bu ayrı bir farklı bir şey.
Tuttuğunuz yabancı danışmanlar niye video konferansla katılıyor? Tabii verdikleri cevap da daha bir komikti. İşte e, milletimiz teknoloji görsün istedik. Sonra insan şunu düşünüyor. Yerli ve milli uçağı uçuran Recep Tayyip Erdoğan nerede? Geçen yüzyıldan kalma video konferansı Bluetooth'tan, internetten, şey, teknolojiden sayan muhalefet nerede? Ee, yani bu konuda e, Rabbim sizlere sabır versin, yardımcınız olsun inşallah. Bunu aslında bu hadiseyi söylemek için çıktık biz.
Sağ olasın. Sen zaten sorunun içinde cevabı da verdin.
Aynen öyle söylüyorum hocam.
Yani göreve geldiğimizde savunma sanayinin yüzde yirmisi biliyorsunuz yerliydi. Şimdi ise bu nereye çıktı? Yerli yüzde seksene çıktı. Ve benim diyen ülkeler şu anda bizim savunma sanayi ürünlerimizin araç gereç, mühimmat, aklınıza ne gelirse bunu nereden istiyorlar? Türkiye'den istiyorlar. Ve ciddi manada bizim şu anda savunma sanayi ürünlerinde ihracatımız var. Şu anda Bayraktar yetiştiremiyor. Ve gerek İHA'lar gerek SİHA'lar Akıncı, ama şimdi tabii asıl gelen tabii bu Kızıl Elma, bu ayrı bir farklı bir şey. İnşallah Kızıl Elma iki bin yirmi dört gibi, iki bin yirmi beş gibi seri üretimde bir yere oturacak. Hamdolsun bugün sadece silahlı insansız hava araçlarımız dünyanın otuzdan fazla ülkesinde ülkemizi gururla temsil ediyor. Artık bu araçlara entegre edilen hemen her tür cihazın ve mühimmatın üretimini de kendimiz yapıyoruz. Nereden nereye? Samsun'da ilk defa sizlerin takdirine sunulan karşımda duruyor. Kızıl Elma insansız savaş uçağımız dünya harp tarihinde oyun değiştirici bir hamle olarak görülmektedir.
Teknoloji konusundaki örneklerimizi ağırlıklı olarak savunma sanayi ürünlerinden vermemiz sizi yanıltmasın. Dünyanın her yerinde teknolojik atılımların öncüsü savunma sanayidir. Bu gençlik bir asır önce milli mücadeleyi zafere ulaştırmış, düşmanı denize dökmüştü. Bu gençlik Cumhuriyet tarihi boyunca hep demokrasinin, kalkınmanın, istiklalinin ve istikbalinin yanında yer alarak ülkesini yüceltmiştir. Bu gençlik yirmi yıldır verdiğimiz her mücadelede bizim de yanımızda yer almış en büyük güç ve moral kaynağımız olmuştur. Bu gençliğin sadece on beş Temmuz gecesi yazdığı destan bile başlı başına bir efsanedir, bir başarı hikayesidir. Şimdi bu gençliği burada Teknofest Karadeniz'de görüyorum. Türkiye kendi teknolojilerini geliştirmek, kendi savunma sanayi ürünlerini tasarlayıp üretmek için yola çıktığında biz gençlerimize güveniyorduk. Birileri ise hep yaptıkları gibi gençlerimizi küçümseyerek, gönül dünyalarını karartarak, zihin dünyalarını karıştırarak bozgunculuk peşindeydi. Zaman bizim haklı olduğumuzu göstermiştir. Dün Nuri Demirağ, Nuri Killigil'e, Vecihi Hürkuş'a, Şakir Zümre'ye yaptıkları eziyetleri bugünkü gençlerimize yapmalarına izin vermedik, vermeyeceğiz. Biz insanımıza güvendik. İnsanımıza dayandık. Akif ne diyor? Allah'a dayan. Saye sarıl. Hükmüne ram ol. Yol varsa budur. Bilmiyorum başka çıkar yol. İnsanımıza yol açtık.
İmkan verdik. Ve hamdolsun sonuçta tüm dünyanın hayranlıkla izlediği bir yere geldik. Atalarımızın keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner diye bir sözü var. Dün bize parasıyla savunma sanayi teknolojisi ürünü vermeyen ülkelere artık ihracat yapar hale geldik. Hamdolsun. Başbakan olduğum zaman değil, seçimi kazandığımız zaman Bush Amerika'nın başkanıydı. Ziyarete gittim. Başbakan değilim. Ve hani bize İHA verecektiniz dedim. Ne oldu İHA'lar? Terörle mücadele ediyoruz. Ve Condoleezza Rice'ı çağırdı. Türkiye'ye hala İHA vermediniz mi dedi. Vermedik. Hemen dedi süratle Türkiye'ye İHA'ları vereceksiniz. Ve bize o zaman kırk sekiz saatte İHA'ları gönderdiler. Fakat bizim bu görüşmemizden sonra rahmetli Özdemir Bayraktar abimiz de çocuklarıyla beraber adımı attı ve Bayraktar İHA'larını üretmeye başladılar. Gelin şimdi ruhuna birer Fatiha okuyalım. Bu gaye ile geliştirilen ürünler küçük dokunuşlarla kısa sürede hayatın diğer alanlarına da teşmil edilir. Mesela insansız hava araçlarımız savunma sanayi yanında lojistikten tarıma kadar pek çok farklı mecrada kendilerine uygulama alanı bulmaya başlamıştır.